Merhaba arkadaşlar. Günaydın herkese. Merhaba der misin Eylül sen de?
Merhaba arkadaşlar, günaydın herkese.
Evet, Eylül şimdi okula gidiyor. O yüzden hazırlandı. Güzel güzel kendi kıyafetlerini kendi giydi. Değil mi Eylül?
Evet.
Evet, kahvaltısını da etti. Aslında okulda kahvaltı ediyor ama evde de etti, değil mi? <laughs> Evet.
Evet.
Evet, Eylül şimdi size bir şarkı söylemek istiyormuş sabah gitmeden. O yüzden biz bu videoyu çekiyoruz. Ne söylemek istersin?
Mor menekşe.
Söyle bakalım Mormon.
Mor menekşe ağlıyormu ne? Gölgelerin kollarında hatıralar halka halka. Ben sana tutsam. Nerede, nerede? Çarem nerede?
Bu kadar mı? Başka var mı? Düşün bakalım. Ne var ki başka? Nasıl bir şarkı var? Gelmedi mi aklına? <laughs> Bir de bal böceği mi ne bir şey vardı. Neydi bal böceği? Ama benim adım.
Ama benim adım bal böceği. Bekleyemem ben pul böceği. Gelir de koynuna girerim ama sonra batırırım iğneyi.
<laughs> Bal böceği ne demekti peki?
Ara.
Aa, arı mıydı? Hmm. Peki o zaman. Hadi şimdi arabaya iniyoruz biz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sonra bize abone olursanız hep böyle şeyleri izle izle siz de yapabilirsiniz. Slime falan boraksı lazım olabilir.
<laughs>